Geçen hafta Ankara'daydım. Biraz daraldım. Belki de biraz daraltıldım. Yok dedim, bu böyle olmuyor. Beni en iyi kadım anlar. Vallahi çıktım İstanbul'a, kadımın huzuruna. Hazreti Aziz Mahmud Hüdayi'nin türbesinde ellerimi semaya açıp, "Kadım, bana bu davadan vazgeç diyorlar. Sen benim duama eşlik eder misin? Rabbim bana bir yol göstersin" dedim. Oradan sonra da Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesine geldim. Önce bir abdest alıp öğle namazımı kılayım derken aşağıda Fatih Camii'nin tuvaletlerine girer girmez kapının önüne birisi pislemiş. Ben de yanlışlıkla üzerine bastım. Ayakkabımı iyice temizleyip abdestimi aldıktan sonra namazımı kılıp Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinin önüne geldim. Tam huzuruna çıkarken ayakkabımın altına tekrar baktım. Çünkü çok şerefli bir makama çıkacaktım. Biraz daha pislik olduğunu görünce yan taraftaki çeşmeye gidip onu iyice temizleyeyim, huzurunda tertemiz olayım derken türbenin üzerindeki uçuşan martılardan bir tanesi geldi, yanına kondu. Orada bulunan bir kaba biraz su doldurup martının önüne bıraktıktan sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinden içeri girdim. Elimi tekrar semaya açıp, "Sultanım, ben geldim. Kadımın selamlarını getirdim. Sen ki kendini sakın üzme, yalnız hissetme. Bizler senin her daim izindeyiz" dedikten sonra eve geldim. Akşam evde çayımı yudumlarken aklıma bir an martının yanıma konuşu geldi. İnternetten şöyle bir araştırayım, acaba neye yorumlamışlar diye baktığımda internette şöyle yazıyordu. Bir kişinin yanına martı konmuşsa alimler o kişinin hayatında yeni bir sayfa, tertemiz bir sayfa açacağını ve özgürlük kuşları olan bu kuşların da o sayfanın hayırlı olacağını delaletmiş diye okudum. O an gözlerimden yaşlar süzüldü. Aziz Mahmud Hüdayi Efendi sultanımın yanına giderken işareti yollamıştı. Yoluna daha çok pislikler çıkacak. Sen bakma onlara. Senin yolun hayırlı demişti. Elhamdülillah. Bir an aklıma benim rahmetli Kürt babam geldi. Ona çektirilmiş onca eziyete, zulme rağmen